Şimdi bu ay, akor uygulaması, tamam mı? Burada şu tarafa gittiği zaman daha ince oluyor. Şu tarafa gittiği zaman daha kalın oluyor. Sayı büyüdükçe daha ince oluyor. Kemanda göstereceğim şimdi. Bu da keman. <laughs> Şimdi bunu buradan tutup yukarıya doğru çevirdiğimiz zaman inceliyor. Yani teller geriliyor. Aşağı doğru çevirdiğimizde de kalınlaşıyor. Yani bunu bu tarafta görürsek çevireceğiz. Bu tarafa fazla geldiyse biraz gevşeteceğiz. Şimdi tek tek ses vereceğiz. Bak, birinci tel G üç. İşte böyle. Benim kullandığım uygulama bu. Biraz sıkmam lazım. Bir de bunu her sıktığımızda böyle bir tık içeriye bastırarak sıkmamız gerekiyor ki bu otursun. Yoksa bir anda atar. Çok az çok az çeviriyoruz. Çünkü çok az bir şey bile etkiliyor zaten. Çok çevirmişim bak. Hı, şimdi yüz doksan altı olması gerekiyor en kalının. Ama yüz doksan dört yaptım şu an. O zaman ne yapacağım? Şuradaki ince ayarlar var. Bunu da şu yastığın olduğu taraf değil de diğer tarafa çevirdiğinde inceliyor. Yastığa doğru çevirdiğinde de kalınlaşıyor. Şu an benim inceltmem lazım. Biraz daha inceltmem lazım. Oldu. Bu şekilde hepsini böyle yapıyorsun. Ama şimdi sen ilk kez yapacağın için e, bunu yaparken şu atacak, şunu yaparken şu atacak. Hepsini defalarca kez tekrar tekrar yapacaksın ilk yaptığında. Ve mesela şimdi çalıyorsun, çalarken atacak. İki dakika çalmadan tekrar akor bozulacak falan. Bu böyle bir iki hafta böyle gider. Ondan sonra aralıkları azalır. Ondan sonra da iyice oturur. Mesela benimki hemen hemen oturdu sayılır. Öyle.